İnsanların açlıkla sınandığı, milyonlarca insanın sosyal yardım bağımlısı yapıldığı ve hukukun demokratik hak ilkelerinin askıya alınarak düşman ceza hukukunun uygulandığı bir ülkede ekonomik gelişme olmaz. Ekonomik gelişmenin olmadığı yerde de işçilerden başlayarak, esnaftan devam ederek sonunda sanayicilere kadar herkes bu krizin, çok boyutlu krizin etkisi altında feryat etmeye başlar ki işte şimdi Türkiye'nin yaşadığı gerçeklik de budur. Asgari ücretli 22 bin liradan 30 bin liraya çıktığı takdirde bu artışın kendisine yetmeyeceğini haklı olarak söylerken bankada 30 ile 300 milyon doları olan iş adamı da bu mal varlığının hukukun güvencesi altında olmadığını bilerek yaşıyor.